Merci à son Excellence, Monsieur le Président de la République.
Sayın Başkan'ın yarın doğum günü. Sayın Başkan'ın yarın doğum günü. Ben de bir doğum günü müjdesi vermek istiyorum. İstanbul Büyükşehir Belediye'miz Gine başkentine Konakri'ye elli tane otobüs hibe ediyor. Bu otobüslerin bakımlarını A'dan Z'ye yapacaklar ve buradan belli bir heyeti davet edip onları eğitecekler, yetiştirecekler ve yetiştirdikten sonra yedek parçaları ile beraber bu elli otobüsü Gine'ye gönderecekler. Biz de hayırlı olsun diyoruz.
Bravo. Vive la coopération Turquie-Guinée. Merci, Excellence.